Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda kahve yağının saça ve cilde inanılmaz faydasını ve kürünü sizlerle paylaşacağız. Kahve yağı nasıl mı hazırlanır? 16 yemek kaşığı sızma organik zeytinyağını, Hindistan cevizi yağı, avokado yağıyla 12 yemek kaşığı Türk kahvesini karıştırıyorsunuz. Bir kavanozda bunları iyice sallayarak karıştırın. 3-4 hafta kahvenin yağın içinde çekilmesini bekleyin. 2 günde bir sallayarak karıştırın ve üzerinden bunu 4 hafta bekletiyorsunuz. 3-4 hafta bekletiyorsunuz. 3-4 hafta beklemesi geçtikten sonra tülbentle bunu süzüyorsunuz. Çıkan yağı da cildinize uyguluyorsunuz ya da saçlarınıza uyguluyorsunuz. Şimdi bunun saça ve cilde olan faydalarını sizlerle paylaşalım. Göz altı torbalarını ve morluklarını giderir. Her gece yatmadan önce yüzünüze sürdüğünüzde kan akışını hızlandırarak kırışıklıkları giderir ve cildi nemlendirir. Yara izlerini, ciltteki kararmaları, güneş yanıklarını hafifletir. Saçlara sürerseniz dökülmeyi önler. Saç diplerine masaj yaparak sürün ve 30 dakika duşlardan önce sürün. 30 dakika bekledikten sonra bitkisel bir şampuanla saçlarınızı yıkayın. Saç uçlarındaki kırıklara iyi gelir ve saçları parlatır. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.